Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda maydanoz ve dereotuyla çok bilindik bir tarifi güzel bir lezzet haline dönüştürdüm. Biz ailecek çok beğendik. Umuyorum ki hazırladığınızda sizler de beğeneceksiniz. Maydanoz ve dereotunu doğrayarak tarifin yapımına başlıyorum. Kullandığım diğer bir malzeme sarımsak. Yaklaşık on iki diş sarımsak kullandım. Bol sarımsak aromalı, dereotlu, maydanozlu bir bulgur pilavı yayınlayacağım bugün kanalımda. Gerçekten lezzeti efsane oldu. Sizler de benim gibi sarımsak, dereotu, maydanoz seviyorsanız bulgur pilavını bir de böyle deneyin derim. Bir su bardağı bulgur kullanacağım. Çok da bereketli bir tarif. Yaklaşık bir kahve fincanı kadar sıvı yağ tencereye ekledim. Doğradığım sarımsağı ilave ediyorum. Bu aşamada sarımsağın çok fazla kavrulmaması gerekiyor, yanmaması lazım. Kızarmadan sotelemeniz gerekiyor. iki tatlı kaşığı tereyağı ekledim. Sarımsağın yağ lezzetinin tamamen geçmesi için ilk başta sarımsağı ekledim. Sarımsağı soteledim. Bir su bardağı bulguru ilave ediyorum. Bulguru biraz kavurdum. İçerisine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Tuz miktarını kontrolle ekleyin derim. Tuzsuz yiyenlere eklediğim miktar fazla gelebilir. Büyük boy bir tane havuç kullandım. Havuç içerisine hem renk hem de lezzet verecek. Küçük küpler halinde havucu doğruyorum. Havucu da diğer malzemelerle biraz soteleyeceğim. Tamamen birbirine karışacak. Malzemeler birbirine karışınca yaklaşık üç su bardağı kaynattığım suyu içerisine ekliyorum.
Kapağını kapatacağım tencerenin, orta ateşte pişmeye bırakacağım. Kontrol ediyorum suyunu çekmiş mi diye, hiç karıştırmıyorum. Hemen geri kapatıyorum kapağını, tamamen suyunu çekmesi lazım. Suyunu tamamen çekti pilav. Güzel bir görüntüsü var. İçerisindeki bulgur pişti. Hazırlamış olduğum bol dereotu maydanozu ekliyorum. Son olarak eklememin sebebi çok fazla yumuşamasını, ölmesini istemiyorum yeşilliklerin. Bu aşamada ocağın altı kapalı. Dereotu ve maydanozu tamamen pilava karıştırıyorum. Pilavın sıcaklığıyla hafif ölecek ama pişmeyecek. Biraz dinlendirdim pilavı. Hazır servise. Gördüğünüz gibi yakından da göstermek istedim. Bir servis tabağına alacağım. Şekil verdikten sonra dereotu ve maydanozla deneyin derim. Bir defa da olsa bulgur pilavını. Dereotu maydanoz sevenler için efsane bir lezzet. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir lezzeti daha sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Tarifin malzemelerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Dereotlu, maydanozlu, bol sarımsak aromalı güzel bir lezzeti bugün sizlerle paylaştım. Yeni lezzetlerle görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.